Al bakalım. Onu da attın mı? Çalıştı mı? Niye çıkardı paraları? Ver bakayım, bir de ben deneyeyim istersen. Acaba yeni para olduğu için mi kabul etmedi? Aa, niye kabul etmiyor? Dur. Bekle. Paralar yeni ya, okumadı. Onu eskiyle değiştirmemiz gerekiyor. Ne yapalım? Yavaş anneciğim. Dur dur, oraya gitme, gel. Ama oraya onlar bindiler, gel. Gel anneciğim. Gel biz bir gidelim gelelim, parayı değiştirelim. Olur mu? Tamam, bineceğiz, parayı değiştirelim. Eski parayla değiştirelim. Onlar yeni ya. Okumadı onları. Tamam mı annem? Tamam mı güzel gözlüm? Beğendin mi diş? Dişleri de var, gördün mü? Bak gözlerine. Vallahi. Tamam. Günaydın. Uyandın mı sen? He, uykucu. Minnoşum benim. Görüşürüz arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen. Hoşça kalın.